Bismillahirrahmanirrahim. Kelime-i şehadet ve üç hakikat. İslam'ın olmazsa olmaz ana temeli kelime-i şehadettir. Sonra da diğer dört temel şart. Evet, İslam'ın olmazsa olmazlarıdır ki İslam binası bunların üzerinde kurulur ve böylece hayatiyetini dışa karşı cihatla, içe müminlerin birbirleriyle olan ilişkilerinde de emr bil maruf nehy anil münkerle sürdürür. Kelime-i şehadet İslam'ın ilk adımıdır. Onunla mümin olur insan ve Müslüman vasfını kazanmış olur. Nedir kelime-i şehadet dersek, genelde farkına varılmayan bir husus var. Kelime-i şehadet, tevhid kelimesinin başına eşhedü lafzının eklenmesiyle olur. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Bu kelime-i tevhiddir. Bunların başına eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulühü lafızlarıyla kelime-i tevhid, kelime-i şehadet haline dönüşmüş olur. Eşhedü, ben şehadet ederim ki manasını veriyor. Ancak burada bu şahitlik gözle görmüşçesine bir kesinlik ifade ediyor ve üzerine yemin verecek derecede bir katiyet ortaya koyuyor. İşte eşhedü, ben şehadet ederim ki, yani gözle görmüşçesine üzerine yemin verecek derecede kesin bir ifadeyle derim ki ella ilahe illallah. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Tabi burada önemli bir nokta ve yine maalesef eksiğimiz, bir türlü insanımıza yansıtamadığımız bir durum var. O da nedir? İlah kelimesi. Yani Allah'tan başka ilah olmadığına derken ilah ne anlam ifade ediyor dediğimizde Tanrı kelimesiyle eğer bunu meallendirirsek bu eksik olur. Peki ilah kelimesinin manası nedir? İlah kelimesi Sığınmak, güvenmek, ısınmak, sevmek ve kulluk yapmak. Kayıtsız şartsız itaat etmek anlamına geliyor. İşte eşhedü en la ilahe illallah. Ben gözümle görmüşçesine, üzerine yemin verecek derecede ve katiyetle derim ki Allah'tan başka ilah, yani mutlak anlamda kayıtsız şartsız ısınılacak, sevilecek, sığınılacak, güvenilecek ve itaat edilecek bir başka varlık yoktur. Evet. Kelime-i şehadetin olmazsa olmaz, parçalanmaz ikinci cümlesi ise ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulü. Yine ben şehadet ederim ki, yani gözümle görmüşçesine, üzerine yemin verecek derecede kesin bir şekilde ifade ederim ki Muhammed Aleyhisselam Allah'ın kulu ve Resulüdür. İşte bunu kalben tasdik diyoruz ki bu ne mana ifade ediyor? Vicdanımızla ve aklımızla. Evet. Kalben demek vicdan ve aklımızla demektir ki ezbere değil. Yani kalben, aklımızla, vicdanımızla biz bunu idrak ediyoruz, böyle inanıyoruz, böyle kabul ediyoruz ki Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur ve yine Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın kulu ve Resulüdür dedik ama üç hakikate ulaşamadık. İnşallah önümüzdeki sohbette.